Baba.
Oradan. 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 Hayır, buradan değil, oradan. Oradan çekiyorum seni. Oradan gel. Oradan gel. Oradan, <laughs> oradan gel. Aferin. Hop. Hop.
Bak araba geliyor.
Evet, gidiyor. Araba gidiyor. Hop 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 hop. Hop.
Akaya.
Ay, ne güzel yanıyor ayaklarında. Ne güzel yanıyor kızımın ayakları. Hop.
Bak kaçtı işte.
Evet. Aferin. Hadi bakalım.
Eli bu ne diyor?
Hadi gel. Buradan gel, oradan çık. Tamam mı? Hoppa. Şimdi buradan çık. Dikkatli çık, tamam mı? Düşme. Ha gayret, ha gayret. Heh, aferin. Hop.
Bak kaçtı işte.
Evet.
Kaçtı, ay kaçtı işte. Baba bizi bulacak.
<laughs> Dikkatli çık, düşme.
Bizi bulacak.
Tamam mı? Dikkatli çık, düşme. Aferin. Düşmez. Dikkatli atla, tamam mı? Ha, aferin. Hop. Aferin. Aferin. Bitti.